Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şarkı bulma yarışmasının ikinci serisini çekeceğiz. Onun için burada toplandık. <laughs>
Nereye niye toplandık? Ben niye görmüyorum bu toplanmayı?
Evde kaldığımız bu günlerde ne yapalım?
Karantina günlerinde kafayı yedik tabi.
Evet, şarkının ikinci bölümünü çekelim dedik.
Yine kamera arkasında Musti bize şarkılar açacak ve buradan devam. Hadi lafı uzatmayalım.
Ama geçen sefer gibi olma.
Herkes biliyor zaten. Geçen sefer gibi basan söyleyecek ya.
Hayır, geçen sefer sen mızıkçılık yaptın. Ben yeneceğim.
Kim müzikçilik yaptı ya?
<laughs> Kim müzikçilik? Kimdi o? <laughs> Tamam hadi. <laughs>
Ay.
Mesela sen benden daha hızlısın, tamam mı? Sen elini şuraya...
Ne yapayım? Ben hızlı biliyorum.
Ama ben mesela kasması olduğu için ağır gelirim.
Ya uf. Oynama o zaman benimle, git kasma.
Ne yapayım, ağır gidiyorum.
Bana ne? Ben vurduğumu kazanırım.
Biraz daha. Tamam hadi söyle Musti.
Bu arada arkadaşlar yeni tişörtlerimiz geldi. w w w nokta ezgizem nokta com nokta t r adresinden satın alabilirsiniz. Arkadaşlar yeşili, yeşili neredeyse bitmek üzere, o kadar azalmış duyumlarımıza göre.
Oha, bu da çok güzelmiş.
Bu da siyahı ve Team Ezgizem logomuz. Tamam, hadi yarışmaya başlıyoruz.
Bir haydi başla.
Bize gösterme ama.
Bilmiyor ki adlarını bir süre söyleyeceğiz.
E o biliyor.
Ben de bilmiyorum.
Abi bu şaka mı?
Görmedim ama zaten.
Orayı seç, orayı geç, bu gördü. Ben saymam bunu.
Tamam, burada bir şey yok.
Görmedim ya.
Liste bu.
Tamam hadi.
Gördüysem bilirim.
Geliyor.
Hadi. Şu kolunu çek şuradan. Kolunu çek. <laughs> Şöyle dur. Dur dur.
Gördün mü çalışı? He?
Hadi.
Leyla değil mi bu?
Söyle. Leyla değil mi de söyleyeceksin.
Leyla. Ne?
O mu? Tamam, ben söylüyorum.
Hayır, bir dakika. Bir dakika. Tamam söyle.
<clears throat> Salına salına yürü.
<laughs>
Endamın kapatıyor. Velet gör bunları bak. İçimizdeki hain bilemedi senin şarkıyı.
Ama manyak. Ben şarkıyı şey yapamıyorum.
Ben anlamam.
Unutkanlık var.
Ben anlamam. Salına salına bende.
Ama orada şovu yaptığın için aklım orada kaldı.
<laughs> Ama bugün
E neydi o?
Ezel de dur. <laughs> Söyleyeceğim dur. Ama bunun yüzünden ya kolunu buraya koymuş bu. <laughs> Ne konuşuyor ya?
Ben ben şov yapıyorum.
Ne konuşup duruyorsun ya?
Ama şov yapıyorum.
Ama şarkıya kilitlendik.
Anlatıyorsun. Hadi hadi söyle.
Şey.
E biz yarım saat bunu mu bekleyeceğiz?
Dur söyleyeceğim.
Neyse biz bekleyelim o zaman.
Hayır ya.
Bekleyelim arkadaşlar. Tamam yeter abi.
Şey ya dur, biliyorum ne olduğunu.
Tamam ama seni bekleyemeyiz. Bana geç.
O da bilmiyor, boş ver.
Ben biliyorum ama.
Tamam bana geç.
Tamam, bu sayıyı ona verelim, boş ver.
Hayır vermiyoruz ona. Niye ona veriyoruz?
Hayır, bilemeyecek, boş geçeceğiz zaten.
Ben biliyorum ama.
Açar mısın? Onu, bir dakika mı bekleyeceğiz onu?
Ezhel'in yeni şarkısı. Dur söylemeye çalışıyorum şu an. Unuttum şeyini. Konuşup duruyorsunuz, unutturuyorsunuz bana ama.
Evet, bekleyelim.
Şey mi, yarım saat bekleyecek miyiz?
Tamam ya, oynamıyorum ben ya. Düşünmeme izin vermiyorsun ya.
Ya sen mal mısın? Yarım saat senin bekleyeceğiz.
Ama tam düşünürken söyle, şey getiriyorsun.
Hayır, sen çok bekledin.
Orada konuşuyor, konuşmuyor muydum ben bastığımda?
Ben şöyle yapıyordum, sen o ara bastın.
Konuşuyordun, konuşuyordun. Videoyu durdur izle, konuşuyordun bir şeyler.
Tamam hadi aç, sıra bende.
Nerede sen de açmayan söyleyeceksin.
Ben...
Evet, yeni kural böyle.
<laughs>
Mantıken böyle olması lazım.
Evet.
Bir dakika, bir şey diyeceğim.
Tamam, sen de biliyorsun, bitti.
Ama o çabuk o çabuk çaldığı için tamam, neyse geç başkasını.
Birazdan çalsam ben bilirim zaten. Sen konuşuyorsun çünkü.
Tamam.
Konuşma. Düşe kalka geldik buralara he baba.
He baba. Ama ben bastım.
Neler için düştük yollara biz he baba.
Ben bastım ama.
Ba- ben bastım.
Bir bir yaz.
Hayır, ben bastım.
Görüntü de var, bakarız.
Manyak mısın, ben bastım.
Geliyor.
Abi elim şuradayken o benden hızlı basır ya.
Sus ya.
Sen böyle bakınıyor.
Bakıyorsun sen, düşünüyorsun.
Geldi.
Susar, herkes susar.
Oha.
Dolunay.
Bilmedim. Şaka gibi yani.
Koy koy yerine koy. <laughs>
Burada adaletsiz bir ortam var bence şu an.
Bir şey diyeyim mi sana?
Ben yokken anlaştınız mı lan?
Sen hep mızıkçısın ya. Hep mızıkçı olur mu bir adam ya?
Kaç?
Abi ben yine bu ikilinin arasına düştüm. İlk defa dedim. Sen buna şey şarkılar açıyorsun bunun bildiği.
Saçma ama dolunay ne alaka, sen de biliyorsun.
Geçen burada ben ne bileceğim o başını ya?
Geliyor.
Sebebini sorma.
Ben bastım, o değil.
Zalim dünya. Ben bastım.
Ya hadi al.
Ben bastım.
İlk bu bastı, sen sonra o bastı.
Gelme. Gelme üstüme gelme.
<laughs> Bir dakika.
Zalim dünya.
Peki böyle devam mı edecek?
Yapacak bir şey yok.
Gerizekalı bırak, arada biz de bilek.
Bana ne? Allah Allah, oyun bu. Allah Allah, parmağım acıdı ya.
Farklı yiyebilirsin.
Evet, fark edebilirsin. Ne var ki bunda yani?
Daha güzel olur.
Yeteneksiz olduğunu tüm dünya görsün şurada. <laughs> Benim adım Ezgi. Ezgi. Ezgi'nin anlamını biliyor musun sen?
Melodi mi?
Evet.
Ne diyorsun ya?
Tabii, müzik kulağım çok iyi. Hadi.
Geliyor.
Ben bastım, gördün mü?
Ben bastım ama elini buraya koydu, ben böyle oldum ya. Tamam söyle.
Tamam söyle.
Tamam hadi biraz daha dinleyeyim.
Hayır, biraz daha yok. Ben basmıştım, dinle. Sen bastın madem.
Tamam oraya kadar dinleyeyim.
Ama o zaman niye bastın?
<laughs>
<laughs> Ben bastım.
Bunu biliyorum. Gerçekten biliyorum ama biraz daha dinlemeye ihtiyacım var.
Hayır. Benim dinleme ihtiyacım yok. Ben biliyorum.
Gerçekten bunu biliyorum ya.
Öyle bir şey yok.
<laughs> Tamam buraya kadar dinleyeyim.
Söyle. Hayır.
on beş saniye geri al.
Olmaz. Ben ben bastım. Bak burayı böyle yapmış. Bak ben böyle yaptım.
<laughs> Tamam söyle hadi.
Uçurtma taladro. Ece Mumay. En güzel aşk yine Kasım'dadır. Hani o gün var ya.
Ece Mumay'ı niye burada?
İşte ben o günü.
Geliyor.
Umut ışıklarım bir bir söndüler. <laughs> Dost bildiğim kardeşler yoldan döndüler.
Abi ben burada komple var. Burada komple var. Siz beraber, sen bana göster. Çünkü ben içeride şey yaparken sen bana gösteriyordun listeyi.
Uykular haram oldu. Gençliğim bak talan da oldu. Çok sevdim yalan oldu. <laughs>
Ben biliyorum, gösterdin.
YouTube'a girdim ya.
Ya bırak lan bu işleri.
Ay.
Ben bunu saymıyorum. Yenile listeyi yenile.
Ya Resulallah.
Tamam, elinin oradakini bir alttakini çal şimdi.
Lan bir alttakini çal lan.
Alttaki kimse bilemez ki.
Olsun aç.
Yabancı mı?
Yo.
Türk mü? Tamam, değiş.
Değiştir.
<laughs> Bilemezsin dedi.
Ne oldu? Ne oldu?
Bak gördün mü? Değiştirdim, bilemedin. Abi listeyi sen göstermişsin.
Ya bu çocuk salak mı ya? Ne kadar mızmızsın. Bütün oyunlarda böyle yapıyorsun ya.
Haydi.
Geliyor.
Dur dur. Hemen durdur.
Niye, bir dakika çalıyor işte.
Hayır, bastıktan sonra durduruyoruz.
Dört dört dört.
<laughs> Hadi bak ben bir de konuşayım, bulamazsın. Ben biliyorum. Yapacak bir şey yok.
Oğlum ben Fero işte, manyak mısın, söyledik.
Söyle. Salak mı?
<laughs> Bu şey bak, şarkıyı unuttum lan şu an. Kur'an çarpsın şarkıyı unuttum.
Şarkıcının adını da kabul edelim.
Hayır etmiyoruz ya.
Fero oğlum.
Ben Fero değil zaten. Sus ya, bilemedin.
Ha Fero değil şey.
Bilemedin. Beni ilgilendirmez. Söyleyeceksin.
Sabah uyan hani diyor ya bak vallahi şarkıyı unuttum ya.
Söyleyeceksin. Az, az önce ben de öyle oldum işte senin yüzünden.
Sen ama söylemedin.
Söyleyecektim izin verseydin.
Ne güzel oldu bak börek börek diyor ya.
Bırak. <laughs> Şarkıyı söylemem lazım. Kabul etmiyoruz söylemeyince. Hadi.
Bildim bebeğim.
Ama söyleyeceksin. Olay bu zaten ya. Mızıkçılık yapma. Şarkıyı söyle.
Kel toş babana koş falan hani böyle devam ediyor.
Mekanın sahibi.
Mekan ha.
Sen biraz, biraz söylemezsen bundan sonra kabul etmiyoruz.
Ama söylüyorum. Yarım yamalak söylüyorum.
Olmaz. Söyleyeceksin.
Nasıl olacak yani?
Yani ben Fero dedim.
Biraz söylemek zorundasın. Ben Fero dedin önce.
Ne oldu? Ne oldu ezik? Yenildin.
Ben Fero dedin ya. Duysa adam seni engeller yani.
Şarkıcıyı, şarkıcıyı tanımıyor olabiliriz.
Hadi.
Aç.
Geliyor.
Elini oradan çek. Elini çek derken ben bunu saymıyorum. Elini çek derken koydu ya. Ama bu yakın tutur abi.
Ya Musti bir şey söyleyeceğim.
Ben geliyor dedim.
Bu niye bu kadar mızmız ya? Oyun oynayamıyoruz, farkında mısın?
Ama bak sen de bir de oyun oynamanın ne alakası var ya?
on dakikadır kayıt alıyoruz ya.
Sen şuraya koydun. Ben elini oradan elini oradan çek derken.
Tamam al sen söyle. <laughs> Tamam, tamam al sen söyle.
Bak şarkıyı unutturdun bana, yemin ederim. Vallahi şarkıyı unutturdu şu, şu an.
Hadi.
Dur.
Sen madem bastın.
Şey bu. Reynmen.
<laughs> Söyle hemen ne? <laughs> Ya defol. Söyle hadi.
Hadi bir daha çal.
Madem sen bak. Hayır basma. Bir dakika bak. Madem bak ben böyle yaptım.
Dur.
Demek ki sen yapacaktın.
Hayır ben sana bir şey derken orada dinleyemedim. Çat diye çaldın, anladın mı?
Tamam ama ben bildim.
Tam bir daha baştan çal.
Hayır çalmayacak ya.
Hayır.
Tamam hayır. İkimiz eli şöyle olsun.
Çalmayacağım. Hayır çalmayacağım.
<laughs> İkimizin eli şöyle olsun.
Söyle.
Bana bakıyorsun.
Şey Reynmen değil mi bu?
Söyle şarkı söyle.
Bilmiyorum ben.
Reynmen ama değil mi?
Evet.
Ya ilk çıkardığı şarkı var ya, adını unuttum ya şu an. Abi ben ne oldu? Kafam durdu benim şarkıları unuturam. Tamam sen söyle hadi.
Derdim olsun.
Bak.
Kadehlerde olsun.
Derdim olsun ilk patlayan bu. Gerçek ne şeysin yani.
Geldi.
Ay dur biliyorum. Hadi gel gezelim.
Ben bilmiyordum.
Uzaklara gidelim arabamla.
Abi ben orayı, aramızda fark var.
İstersen konuşayım babanla.
Bir şey söyleyeceğim.
Uzaklara gidelim.
Geliyor.
Mızıkçı yalçın.
Abi işte.
Bak bilince gördün mü?
<laughs>
Hadi dur dur. Salak.
<laughs> doksan altmış doksan.
Söyle şarkıyı bakayım bir.
Hmm, bomba bomba biri güzel bekler burada o dudaklar.
Söyle.
Geliyor.
Vurdum vurdum vurdum.
Elini gördün mü nerede tutuyordu? Elimi atma bak, eli şurada.
Kamerayı geri alsana abi. Bak burada kamerayı geri al, ikimizin eline baksın.
Hayır bir dakika. Tam orada elimize bakarsın kamerada. Bak şimdi.
Oraya iki yaz.
Şöyle yapmış, elimi atamıyorum, anladın mı? Bak şöyle.
Hadi hadi boş yapma.
Söyle şarkıyı bakayım.
Ya dedik de zaten kendisi söyledi.
Duymadım.
Hadi.
Söylemek zorundasın.
Vurdum vurdum saymadım. Aldın mı? <laughs> Ezik Spor'u yeniyorum.
<laughs> Nerede iniyorsun? İki tane şey bildin diye.
Geliyor.
Onlar sayılmıyor. Onlar çünkü senin listen.
Sus.
Bak bundan sonra. Abi. Telefonunu Musti. Telefonu oraya kilitleniyorum.
<laughs> Bana ne? Kitlenme.
Hile yapıyor bak.
Katlanamam sana. Katlanamam Ferhat.
Ayağımı niye yırtıyorsun?
<laughs> Ya sen manyak mısın ya?
Ayağını mı dürtüyorsun çocuğun ya?
Hayır, dürterek ne yapabilirim yani? Ne anlatabilirim?
Ne bileyim oradan şarkı söylersin.
Geliyor.
Biliyorum. Leyla sana mecburum ama geri dönemem.
Abi bana bir şey söyleyeceğim.
Eyvah.
Neden şarkının başını açıyorsun?
Eyvah.
Ama burada bir şarkının başlarını ben bilmiyorum. Nakaratından girsin ya.
Geliyor.
E aynısı.
Dedi ki götür beni aya, aya, aya. Aynısı mı? Aya uuu. Dedi gidek uzaya, aya, aya.
Geliyor. Hadi bunu da bilirsin.
Dın, nı, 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 nı.
Söyle.
Şey ya, Ahmet Kaya'dan. Adını unuttum, iyi mi?
Hmm.
<laughs> Hepsini unutuyor bu.
Vallahi unuttum bugün oğlum. Ben bir şey, bir sıkıntı var. Siz benim, hayır söyle, siz benim bizim siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz?
Bana geçiyor mu, söyleyecek misin? Söyle.
Değil mi? Öyle değil mi?
Öyle mi?
Sen, pardon sen. Sen de, siz değil.
Siz.
Size geldi.
Hı hı hı.
Dur ya.
Bana sana bize bir şey olabilir.
Abi sana diyorum ki nakaratından gir.
Sebebini biliyorum, beni yorabilir. Kafama gelen soruyu bana sorabilir.
Ben ama buralardan anlamam ki. Yani sabaha kadar buraları sabaha kadar çalsak ben bunu anlamam.
Bir fidandı savruldu, fırtınaya kahroldu.
Anlatıyorsun.
Geliyor.
Biliyorum ben.
Ben de biliyorum da duymam lazım.
Yansın İstanbul bu gece, külleri savrulsun.
Bak abi bana nakaratından gireceksin.
<laughs> Sezen Aksu. <laughs>
Yok ya ben bunu sevmedim. Bunu yayınlama ama.
Ben yayınlarım.
E al yayınla.
Yalçın'ın yayınlamak istemediği o video diye.
Geldi.
Al. Bildim, hadi sana bırakıyorum.
<laughs> O ne ya, avans verir gibi.
Evet.
Bak ben mesela bunu biliyorum.
Şu an unuttum. Abi şaka mı bu? İlaç, ilaç mı attınız?
Söyleyeceksen şarkıyı söyleyeyim.
Aç.
Söyleyeyim, ben biliyorum yani. Söyleyeyim, basayım mı?
Söyle.
Leyla.
Bak gördün mü? Her gün dinlediğimiz. <laughs> Buna ne yeni şarkılar açırsam bu bilecek tabii.
Al, eski açıyorum.
Eski değil, yeni değil.
Geldi.
Hadi. Hadi ben biliyorum. Çektim elimden, evet.
Şaka yapıyorum. Elfida.
Beni fark etme sakın.
Bildi lan. <laughs> Salladı tuttu.
Aynen.
Elfida.
Ben resmen ona şey veriyorum, pas veriyorum. Kameranı ağzını bunu seni kırarım
Geliyor.
Ne oldu?
ha.
No. <laughs> Bunu belki böyle alırım.
Geldi.
Abi nereye vurursan zile ya?
Salak mısın ya? Vurdum ama duydum.
Hayır ben bastım, sen elimden vurdun oraya gitti.
Bu çocuk salak mı ya?
O şarkıyı unuttum bile şu an. <laughs>
Söyle şarkıyı söyle.
Benim bu derdim ne yalan yağmurda ne isyan.
Söyle. Salak, ben vurdum ya.
Bana yaz, boş yapma.
Kabul ediyorum ezik.
<laughs>
Ezik Yalçın. Ezik Yalçın.
Bir şey diyeceğim. Seni yenirem diye sinirlenirsen değil mi?
Hiç de sinirlenmiyorum. Oradan neyi beni yeneceksin?
İsyan.
yirmi tane kazandım şimdiye kadar. Hadi ver.
Hadi gel bir şey söyleyeceğim. Ee, Ezgi dudağını öp diyorlardı. Bir öpeyim burada görsünler.
Niye mal mıyız biz?
<laughs> Hayır görsünler.
Hayır öpmeyeceğim ya. Hayır. Çek şuradan ya. Hilebaz. Üçkağıtçı sahtekar. Beni yak, kendini yak.
Dur.
Her
O mu?
Evet.
şeyi yak. Bir kıvılcım yeter ver.
O değil ki.
O işte.
Hayır o değil.
Sus ya.
Tamam sen söyle değilse. Ne bu? <laughs>
Yak kendini yak. Oğlum sana diyorum ki nakaratından gir.
<laughs>
Geliyor.
Gelsin. Kabul et, sonu yok. O değil mi? O değil mi?
Ben bilmiyorum, bir dakika.
Bir dakika bir çal.
Söyle. Söyle, ben sö- bakıyorum söze.
Bana geçiyor değil mi?
Evet.
Bana geçiyor.
Hayır bir dakika.
Kabul etmekle başlayan hiçbir şey yok.
Kabul et değil. Bir dakika.
Ben biliyorum. Kendime doğru yazmaya başlayayım.
Ayrılık yok. Ayrılık yok mu? O muydu? Ayrılık yok yüreğim. Acılar seninle. O mu?
Hayırlık.
O değil mi? Allah Allah. Ama ben Hakan Altun'un bu şarkısını hep karıştırıyorum. Evet.
Ağlamak yok yüreğim, sızlamak yok yüreğim. Ne acılar yaşadık biz
Evet. Hep bunu bak, bunu geçen de çalmıştın değil mi?
Hayır.
seninle.
Hayır geçen çaldın.
Çaldı.
Ben bunu yine bu şarkıyla karıştırdım. Evet.
Tam sana yazıyorum, ağlama.
Tamam doğru, bunu sen hayır hayır bunu kazandın. Çünkü ben bunu hep karıştırıyorum bu şarkıyı.
Geliyor.
Uzanıp kanlıcanın orta yerinde öyle devam ediyor.
Bir sıçan.
Öyle mi?
<laughs>
Sıçıyorsun şu an Yakari. İstanbul değil mi bu?
Evet de sözü nerede?
Söyle.
İstanbul. Öyle mi? İstanbul. O değildi yani de. Uzanıp kanlıcanın orta yerinde.
Tamam, İstanbul'u söyle işte. Söylüyorsun.
İstanbul, İstanbul olalı. O Hakan Altun abi.
<laughs> Salak mı ya?
O mu?
Hayır o ya işte söyle.
Abi ben niye bu ne oldu bana? Kendine gel oğlum ya.
Hadi söyle.
Kendime tokat yiyeceğim.
Hadi söyle. <coughs> Söyle.
İstanbul, İstanbul olalı hiç görmedi böyle keder.
Geberiyorum.
Geberiyorum. Ezgi'nin aşkı beni, büyük ihtimal Ezgi'nin aşkından bunlar.
Tamam yeter.
Bebeğim aklımı alıyorsun, aklımı. Düşün.
Hadi ya son oyun, hadi son oyun.
Oha yendim mi? O zaman bu şarkıyı bilen kazansın.
Saçmalama, ne alakası var?
Ya bu şarkıyı bilen kazansın.
Sayacağız kaç kişi kaç tane kazandı.
Hayır bu şarkıyı bilen kazanıyor. Kanal benim.
Susar mısın? Hayır. <laughs>
Prim yok.
Söyle.
Ne? Ciddi misin?
Evet.
Ya bebeğim bunu her gün söyleyerek ya. Ama sen uzaktasın. Yok yok.
Ne diyorlar ama?
<laughs> Prim yok bize. Bizden prim yok sana.
Prim yok bize diye bir söz var mı?
Evet, bizden prim yok sana.
Prim yok bize.
Yok öyle bir şey yok.
Hayır, prim yok. Onu öyle manyak makarasını.
Söyle.
Bizden uzak olsa yok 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 sana. Bizden prim yok sana.
Bu şarkıyla vermeyiz kimseye prim.
Kimseye prim.
Göreceğin son şey bizden bildirim.
Şey bizden bildirim. Ama ben orasını bilmiyorum.
Devamı da gelecek, haber veririm.
Ona ya anasını. Şarkı benim değil ki senin abi.
Başarımız, benim şarkım bir ezbere bilmek zorundasın bunu, tamam mı?
Bir dakika. <laughs> Velet, velet de bizim kardeşimiz gibi, onu da bilmiyoruz.
Ben senin kardeşin değilim gerizekalı.
Yeri geliyor oraya da takılıyoruz.
Tamam, sana yazdım bunu, ağlama.
Tamam, ben kazandım. Bunu bilen kazanıyor demiş.
Sayıyorum.
Ben onunla oynamıyorum. <laughs>
bir, iki, üç. Evet, sonuçları söylüyorum. on altı tane Ezgizem. Huu!
Bravo bebeğime benim. Bugün Ezgi'yi eğlendirdik. Evet sayın seyirciler.
Mızmız Yakari sekiz tane, o kadar yardımlarıma rağmen.
Evet, ben sekiz bildim ama biz şey dedik. Son oyunu, son şarkıyı bilen kazanır dedik. Ve ben bildim, kazandık ama o kadar.
Öyle bir şey yok. Bu, ben bu kadar bildim, ne oldu yani? Bir tane de pasımız var.
Tamam. Bebeğim kazandı.
yirmi beş tane oyun yaptık. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben çok eğlendim. Bu bütün mızmız diyor ki ben bu videoyu yayınlamayacağım diyor. Yayınlama, ben yayınlayacağım o zaman. Bakalım hangimizin kanalında yayınlanacak düzenlendikten sonra.
Ama bu, bu dediğim gibi yani bugün gerçekten düşünüyorum. Büyük ihtimal içeceğime bir şey kattılar. Ben her şeyi unuttum.
Sen hep böylesin. Öbür oyuna gidin. Öbür ö- aynı aynı oyunu yaptık. Birçok şarkıda vardı. Gidin bir bakın, orada da aynı bu. Hep böyle yani.
Ama ben şarkıları tamamıyla bilmediğim için neyse.
O zaman bu oyunu oynamayacaksın.
Evet, eğlendik. Gerçekten güzeldi. Eğer siz de eğlendiyseniz videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu Ezgi'nin kanalını da şuraya bir yere bırakıyorum.
Benim kanalımı bir yere koyma, ihtiyacım yok.
<laughs>
Ben kendim koyarım. Yorumlara yazarım arkadaşlar. Bulun beni yorumlarda.
Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Tamam ver. Ver, orayı kapattık orada. Allah Allah.
Saçlarıma bak.
Hadi git. Durdur videoyu. Upuzun oldu. Git durdur gari.